Selamünaleyküm arkadaşlar. kırkıncı hikayemizle e, bugünkü dersimize başlayacağız inşallah. kırkıncı hikayemizin adı Melikül Gâbe, yani Ormanın Kralı. Hemen e, kelime telaffuzlarımıza geçelim. Melik, kral demek. Çoğulu mülük, krallar. El-Gâbe, orman. El-Gâbat, ormanlar. İçteme'a, toplandı, bir araya geldi. Hayvanat, hayvanlar. Müfredi hayvanün, hayvan demek. Hibratün, deneyim, hibratün deneyimler. Yestedi'u, ebilir, yani gücü yetebilir, yapabilir gibi anlamlara geliyor. Tesellaka, tırmandı, tefeul babından. El eşcar, ağaçlar, eşşeceratü, ağaç demek. El aliye, yüksek. El ef'a, engerek yılanı, çoğulu el efai. Eyyü, hangi demek. Dairun, kuş, duyurun ya da dairun, kuşlar demek. Yestendi'u en, yine ebilir, yani yapabilir, gücü yetebilir. Zalike, o, gabiyyün, aptal, çoğulu egbiyâü, aptallar. Eska, daha zeki, daha akıllı. Meliketün, kraliçe, melikatün, kraliçeler. Yasmudü, dayanıyor, tahammül ediyor. Nazarat, bakışlar, nazratün, bakış, müfredi. El muhifetü, korkunç, ürkütücü. Affedersiniz. Yetesellelü, sızıyor, sıvışıyor, kayboluyor gibi. Zahifün, sürünen, sürüngen. Mislema gibi. İngadda, atıldı. Ge- ge- genellikle ala harfi ceriyle kullanılır. İngadda ala, üzerine atıldı gibi. Ennemiru, kaplan, çoğulu el enmar, kaplanlar. Emseke, tuttu, yakaladı. Yahtaru, seçiyor. El qirdu, maymun, el kurudu, maymunlar. Yecibü en, gerekir, yapması gerekir. Bir dakika. El kurud, maymunlar. El qirdu, maymun. Tekrar yinelemiş aynı kelimeyi. Unuk, boyun. Ernakun, boyunlar. Yuhattimü, parçalıyor. İza, eğer, şart edatı veya dığında, dinde, eğer böyle olduğunda. Yusbihu, oluyor. Yuvafiku ala, onaylıyor, kabul ediyor, anlaşıyor demek. Yecru'u ala, cesaret etmek.
Yetehadda meydan okuyor. Ekva daha güçlü, daha kuvvetli. Mehalibü pençeler. Mihlebün pençe. Eddahmü kocaman iri. Errakiku ince. Yuhattimü parçalıyor, kırıyor. Bi esra'i en hızlı. Lihaza niçin? Yücadilü mücadele ediyor. İntezara bekledi. Gad belki ama muzarinin başına gelirse arkadaşlar fiil mazinin başına geldiği zaman kesinlik ifade eder, öyle değil mi? Yehafü min bir şeyden korkmak. El fi'ru fare, el fi'ran fareler. Yakteribü min e yaklaşıyor. Yahda bi elde ediyor, kazanıyor. Evet, gelelim hikayemize. Melikül Gâbe, ormanın kralı. İçtemeat toplandı. Hayvanatül gâbeti orman hayvanları toplandı. Niçin toplandı? Litehtara, o aslında ne demiştik? Li en tehtaraydı. Burada gizli bir en var, öyle değil mi? O yüzden e, sonu r harfinin harekesi üstün nasbetmiş çünkü. Litehtara seçmek için neyi? Meliken kralı. Ee, orman hayvanları kral seçmek için toplandı. Gale dedi el gırdu maymun. Yecibü gerekir. En eküne benim olmam. Ene ben, el melike melik. Benim melik yani kral olmam gerekir. Ve ene ben melikül gurudi maymunların kralıyım. Veledeyye benim için vardır. Hibratün ne vardır? Hibratün tecrübe, taviletün uzun bir tecrübe vardır. Yani diyor ki ben, ben or, e, maymunların kralıyım ve uzun bir tecrübem var. Bu sebeple benim olmam gerekir diyor e, o ormanın kralı. Ve yine diyor ve estedi'u ben yapabilirim. En etesellaka tırmanabilirim. El eşcare ağaçlara el aliyete yüksek. Yüksek ağaçlara tırmanabilirim. Buna gücüm yetiyor diyor. Bakalım diğer hayvanlar ne demiş? Galet dedi el ef'a engerek yılanı. İnne eyye dairin, bakın eyye innenin ismi olduğu için nasb haliyle gelmiş. Biliyorsunuz sure edatlarından sadece eyye irab alır. Diğerleri mebnidir. İnne eyye dairin herhangi bir kuş, sagirin küçük bir kuş da yestedi'u yapar yani gücü yeter en yef'ale zalike bunu yapmaya.
Herhangi bir kuş, küçük kuş da bunu yapmaya güç yetirebilir. Ve mâzâ ani zeka. Yani zekadan haber ver, akıldan haber ver diyor. Fel küllü herkes ya'rifu bilir enneke sen gırdun gabiyyun aptal bir maymunsun. Ve ene eskel hayvanat. Ben ise hayvanların en zekisiyim. Ve yecibü gerekir en ekûne meliketel gâbe. Benim ormanın kraliçesi olmam gerekir. Bakın demek ki burada konuşan e, kaplan dişi bir kaplan. Çünkü meliketel gâbe demiş. Ormanın kraliçesi olmam gerekir. Fe ene ben la yestedi'u güç yetiremez vahidün hiç kimse en yesmüde durmaya. Pardon, buradaki yılandan bahsediyoruz. Ben kaplan ile karıştırdım. Ee, kap, yılan ne demiş engerek yılanı? Ben ormanın kraliçesi olmalıyım, yani ormanı ben yönetmeliyim demiş. Ee, engerek yılanının burada müennes el ef'anın müennesi olduğunu da anlamış olduk. Zaten elifi maksura ile bitiyor, öyle değil mi sonu? Ee, o yüzden e, müennes olduğunu da orada görmüş olduk. Fe ene ben la yestedi'u güç yetiremez vahidün hiç kimse en yasmude dayanmaya emame nazarati nazarati benim bakışlarımın karşısında, bakın. Nazarın kelimesinin çoğunu nazarati benim bakışlarımın karşısında el muhifeti korkutucu. Benim korkutucu bakışlarım karşısında hiç kimse dayanmaya güç yetiremez. Ve la yestedi'u güç yetiremez ehadun hiç kimse en yetesellele sıvışmaya, sürün, işte sızmaya, kaybolmaya, zahifen sürünerek beynel eşcari ağaçlar arasında misle ma ef'alü ene benim yaptığım gibi. Benim yaptığım gibi hiç kimse ağaçların arasından sürünerek sıvışamaz, kaybolamaz diyor. Fenkazza atıldı ennemiru kaplan alel ef'a engerek yılanı üzerine ve emsekeha onu tuttu min unuqiha boğazından. Ne yapmış? Bakın kaplan engerek yılanının üzerine atlamış ve onu boğazından yakalamış tutmuş. Ve gale kaplan dedi. Ve men kim yestedi'u güç yetirir en yuhattime parçalamaya ra'seki senin başını. Bakınız engerek yılanının müennes olduğunu her yerde görüyoruz, öyle değil mi? Ra'seki senin başını ki demiş, k demiş. Senin başını parçalamaya kim güç yetirebilir? İza erade dile, dilediğim, dilediğinde. Dilediğinde kim senin başını e, koparmaya, parçalamaya güç yetirebilir?
İnnehu o ene benim diyor. Yani kaplan diyor ki senin başını istediğim zaman e, yakalayıp parçalayabilirim. Bu güce sahibim diyor. Ve yecibü gerekir en üsbiha olmam melikel gâbe ormanın kralı. Ormanın kralı ben olmalıyım diyor. Fekale dedi el fili fil. Ene la üvafiku ala haza. Bu duruma katılmıyorum. Bu şeye katılmıyorum. Fehel tecru'ü cesaretin var mı eyyühen nemiru ey kaplan? Ala en tetehaddani bana meydan okumaya. Bana meydan okumaya cesaretin var mı ey kaplan diyor fil. Fehurtumi benim hortumum ekva kesiran min mehalibike senin pençelerinden çok kuvvetlidir. Ve cismi benim bedenim eddahmı büyüktür, büyüktür. Ekva çok kuvvetlidir. Min cismike rakik senin ince naif cisminden. Tabii ki file göre kaplan naif gelir ama bize göre kaplan naif değildir. Fil kendisine kıyasla ona böyle bir e, şey yapmış, ironi yapmış aslında. Yani sen bana göre çok çok incesin demek istemiş. Senin ince bedeninden benim cismim çok büyük ve kuvvetlidir. Ve ene estedi'u benim gücüm yeter en uhattimeke seni parçalamaya bi esra'i mimma testedi'u en tuhattimel ef'a. Bakın bi esra'i mimma ol bir şeyden hızlı ki testedi'u senin gücün yetiyor en tuhattime parçalamaya neyi el ef'a e, engerek yılanını. Senin engerek yılanını parçalamanda, parçalamaya gücün yetmenden daha hızlı bir şekilde beni, ben seni parçalamaya güç yetirebilirim diyor. Tekrar toplayalım bakın. Dikkat edin masum. Senin testedi'unun tahtındaki ente, senin engerek yılanını parçalamaya güç yetirmenden daha hızlı bir şekilde seni parçalamaya gücüm yeter diyor. Lihaza bu sebeple yecibi gerekir en ekûne olmam ene melikel gâbe ormanın kralı. Yani lihaza yecibi en ekûne ene melikel gâbe. Bu sebeple ormanın kralı olmam gerekir diyor. Ve nezarat baktı küllül hayvanati hayvanların her biri el vahidü biri ilel ahar diğerine. Hayvanlardan her biri diğerine baktı. Velem yestedi' güç, güçleri gücü yetmedi. Eyyün herhangi birinin minha onlardan en yücadile mücadele etmeye el fiile fiil ile. Li'ennehu çünkü o fiil kaviyyün cidden gerçekten kuvvetlidir. Hayvanlardan hiçbirinin fil ile mücadele etmeye gücü yetmedi. Çünkü o gerçekten kuvvetli.
Gale dedi. Ennemiru kaplan. Fi zalikel hini o esnada. İnteziru kalilen. Biraz bekleyin. Kad tekünü eyyühel filü ekbera ve ekva hayvanin fil gâbe. Bakın burada kat fiil muzarinin başına gelmiş, ihtimal, olasılık ifade eder. Ve şöyle çeviriyoruz. Kat tekünü olabilirsin eyyühel filü ey fil. Ekbera daha güçlü, ekva daha ekbera daha büyük, ekva daha kuvvetli hayvanin minel gâbe. Ormandaki hayvanların en kuvvetlisi ve en büyüğü olabilirsin ey fil. Lakin eleyse değil midir, sahihan doğru değil midir? Enneke sen tehafü korkuyorsun minel fe'ri fareden hine tak yakteribü yaklaştığında minke sana. Fare sana yaklaştığında fareden korkan sen korktuğun doğru değil midir diyor bakın. Eleyse değil midir? Ee, biliyorsunuz ki e, e şeyi soru edatı cevabı kesinlikle evet olan soruların başına gelir arkadaşlar. Eleysallahu bi ahsenil hakiminde olduğu gibi sen hükmedenlerin en hükmedicisi değil misin diye Tin suresinde soruyor ya. Eleysallahu bi ahkemil hakimin, Allah hükmedenlerin en hükmedicisi değil midir? Bunun cevabı nedir? Kesinlikle neam, evettir. Burada da e, Kaplan öyle bir cümle kullanmış ki yani bunun cevabının hayır olma ihtimali yok. Eleyse sahihan doğru değil midir? E kullanmış bakın burada. Yani bu sorunun cevabı mutlaka ne olacak? Neam olacaktır. Fe eyyü ihtiramin hangi hürmet yahza alır, e, gösterilir, e, bihi yahza bihi o hürmet gösterilir. Kim o hürmete e, layıktır veya kim şahsun şahıs öyle şahıs ki yakafı korkuyor min mahlukin mahluktan öyle mahluk ki sagirin küçük bir mahluktan mislel fare, mislil fare. Fare gibi küçük bir mahluktan korkan şahıs hangi hürmete layıktır? Hangi hürmet ona verilir? Diye burada da güzel bir ironi yapıyor ona. Ve vafeka anlaştı el cemi'u hayvanların hepsi, bakın burada el cemi'u marife kullanmış. Yani buradaki topluluğun kim olduğu belli. Biz yukarıda hangi topluluktan bahsettik? Ha, ormandaki hayvanların topluluğundan bahsettik. O halde buraya el cemi'u hayvanların hepsi diye mana verebiliriz.
El cemi hayvanların hepsi anlaştı. Ne üzerine anlaştı? Ala ma ol bir şey üzerine ki kâlehu onu dedi. Kim, kim dedi? Ennemiru kaplan. Kaplanın söylediği şey üzerine hayvanların hepsi anlaştı. Vafıka gördüğünüz gibi yine ala harfi ceri ile kullanılmış. Bu e, fiillerin hangi harfi cerlerle kullanıldığını da lütfen e, hikayelerimizde dikkat edelim. E, bunlar e, Y D S'ye hazırlanacak veya YÖKDİL'e hazırlanacak arkadaşlarımız için e, güzel bir e, çalışma olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, hemen bir Arapçasını da okuyalım sadece. Melikül gâbe. İçtema'at hayvanatul gâbe litektâra meliken. Kâlel qird. Yecibu en ekûne enel melik. Ve ene melikül kurudi ve ledeyye hibratun taviletun ve estati'u en eteselleqal eşcâral âliye. Kâlel ef'a. İnne eyye dâirin sagîrin yestedi'u en yef'ale zâlik. Ve mâzâ aniz zekâ? Felkullu ya'rifu enneke qirdun gabiyyun ve ene ezkel hayvanat. Ve yecibu en yekûne melikel gâbe, meliketel gâbe. Ve ene lâ yestedi'u vâhidun en yasmude emâme nezârati el mukhîfeti ve lâ yestedi'u ehadun en yetesellele zâhifen beynel eşcâri misle mâ ef'alu ene. وانقض النمر على الإفعاء وأمسكها من عنقها وقال: ومن يستطيع أن يحطم رأسك إذا أراد؟ إنه أنا، ويجب أن أصبح ملك الغابة. فقال الفيل: أنا لا أوافق على هذا، فهل تجرؤ أيها النمير على أن تتحداني؟ فخرطومي أقوى كثيرا من مخالبك، وجسمي الضخم أقوى من جسمك الرقيق، وأنا أستطيع أن أحطمك بأسرع مما تستطيع أن تحطم الإفعى، لهذا يجب أن أكون أنا ملك الغابة. ونظرت كل الحيوانات الواحد إلى آخر، ولم يستطع أي منها أن يجادل الفيل لأنه قوي جدا. قال النمير في ذلك الحين: انتظروا قليلا، قد تكون أيها الفيل أكبر وأقوى حيوان, حيوان في الغابة، لكن أليس صحيحا أنك تخاف من الفأر حين يقترب منك؟ فأي احترام يحظى به شخص يخاف من مخلوق صغير مثل الفأر؟ ووافق الجميع على ما قاله النمير.
Evet. Böylelikle metnimizin Arapça telaffuzunu da bitirmiş olduk. Bugünkü metnimizin sonunda özlü bir ifade yok arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, dersimiz bitmiş bulunmaktadır.